Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Çınar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 5000 kupa olacağım ikinci hesabımda. Ve burada kupa yolunda gördüğünüz gibi mega kutu var. Bu mega kutuyu açacağız bugün. Umarım karakter gelir ama ben karakter geleceğini zannetmiyorum. Çünkü daha 2-3 gün önce Pam geldi ve destansı yani. Vallahi ama gelirse şaşırtır bizi. Çok mutlu olurum. Hadi bakalım 5000 kupa yolunda hangi karakteri alalım? Ben Colt alayım aynen. Colt almak istedi canım. Şimdi yeniliyormuşuz. Ne gülerdim var ya. Evet. Oo, bir düşük kupa. Güzel, yenilirsek o kadar da gitmiyor ama yani yensek güzel olur. Şu Barley sıkıntı ya. Bir de adamın yıldız gücü var. Adam taktiği biliyor ya. Abi şu Barley'in aksesuarına çok gıcık oluyorum ya. Of, direkt taramalı tüfek tarıyoruz. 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 Abi ya, Edgar ne yapıyor? Orada topu atıp ultisini atacaktı. Oradan gol atacaktı da. Adam ultiyi. Oo, harika. Abi çok boş ulti attım yalnız. Neyse adamların önünü kırdım. Barley çok vuruyor ya. Neyse o Barley üçünü de harcadı aksesuarının. O iyi oldu. Edgar. Ya bizim Edgar koruy. At ultini, ultini at, ultini at, ultini at abi, ne yapıyorsun ya? Ha, atamadı. Of tamam, ödümü koptu. Vallahi atamadı ya. Abi bizim takım güzel diyecektim tam da adamlar adam aksesuarını boşa attı ya, şaka mısın? Vallahi bizim takım acayip kötü oynuyor ya. Neyse artık kazanmaya çalışacağız. Kardeş. Şöyle golümüzü çaktık. Bak bu hareket size geldi arkadaşlar. Bu hareket sizlere gelsin. Bak karşı takım da Barley iyi oynuyor ya. Ama o aksesuarların hepsini attı. O yüzden sıkıntı yok. Sen buraya gideceksin. Öldün. Ya nasıl? Abi işte. Adamın yıldız gücü en sinir olduğum yıldız güçlerinden biri oyundaki. Adam durduk yere sağlık basıyor. Öldü o. Abi top bana niye attınız?
Ah be, ölmedi o. Öldü o zaman. Şimdi öl. Abi adam ölmedi. Ya Shelly ne yapıyorsun? Abi. Sen şaka mısın ya? Abi cidden sen şaka mısın ya? Adam tam olmadık yerde AFK kalıyor ya. Vallahi ya. Abi ne yapıyorsunuz siz? O golü de yiyeceğiz. Ha şükür en azından tuttun onu. Bir iş yaptın Shelly. Ya abi tam 3 saniye kala da bot olmazsın abişim ya. Ah tamam iyi attı Edgar. Helal. Vallahi ya. Şu oyunda şikayet etme diye bir şey olsaydı Shelly'ye anında şikayet ederdim abi. Ve abi 5000 kupa olduk. Mega kutuyu açıyorum. Basıyorum. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Hadi. Hadi abi. İnşallah karakter gelir. İnşallah. Bakıyoruz. Of evet karakter geliyor. Arkadaşlar hangi karakter gelecek diye alttaki yorumlara yazın. Bakalım hanginizin tahmini doğru çıkacak. Şöyle yavaştan Penny, Brock. Güzel yükseltiriz Brock'u. Ah be bu yükselse iyi olurdu. Shelly, Pam ve o Edgar geldi. Abi çok iyi. Benim ilk hesabımda arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama Edgar'ım 25 rütbe. Bunu da bayağı kasarız. Çok seviyorum Edgar'ı. 200'de jeton katlayıcı. Vallahi kıyak vallahi çok iyi ya. Hemen şu Brock'umuzu yükseltelim. Bir de şuradaki Pam'i. Abi çok iyi. Aa dur Pam bayağı yükselmiş. Abi çok iyi. Hadi bir iki maç atalım abi Edgar'la. Vallahi çok iyi ya. İyi ki çıktı karakter.
YOLO, woo.
Çok iyi. Ama abi şimdi sıfır rütbe ya. <laughs> Çok kolay oluyor. Biraz öyle bir kör ateş yaptım. Hadi abi size. Hop. Bum. Ha, botlara karşı oynuyoruz da. Vallahi bilmiyorum.
Wow, hardcore.
Ah be ya <laughs> olmadı. Trickshot yapayım dedim. Vallahi bir bocaladık. Çok iyi vallahi. Edgar çıkması mükemmel oldu. Ben bunu şimdi video dışında da kasarım. İsmail'le tabi gelirse. Ay vallahi hiç beklemiyordum gelmesi iyi oldu.
Can't believe I have to do this.
Sen hiç bilmiyorsun ki eğlenceli oynuyor. Hop bitti.
Boring.
Bir de iki turda hesaplaşma atarız abi.
Big yikes.
Great, now everyone hates me.
Valla. Hayırdır birader sen? Edgar'ız biz ya. Oo, adam taktı. Bak şimdi. Hayır ya. Tüh, olmadı. Atar ya bizimkiler. Yok, atamaz. Çünkü bizimkiler de bot.
Back on the grind.
Nasıl bir mantıksa artık. Of. Şu yeni bir cana bakar mısın?
Whatever. Leave me alone.
Güzel. Hepsini öldürdüm. At, Brock atacak mısın? Abi pas atacak mı? Ya vallahi değişik yani. Çok iyi abi. Ben Edgar o zaman max yiyeceğim. Öyle düşünüyorum. Aa bak şu kupa yolunda da az kalmış. Ne veriyordu ki 31 rütbede? Oo, büyük kutu. Tamam abi. Birkaç tur daha Edgar'la atarız. Rütbe atlatarak. Hem zaten katlayıcımız da var. Büyük kutuyu da açarız bugün. Düşünsenize ondan da karakter geliyormuş. Ve efsanevi. Vallahi abi ne yapardım biliyor musun?
I could do this if I wanted to.
Büyük kutudan da efsanevi gelirse abi bu hesabı içinizden birine veririm çekilişte. Ama tabii 100 abone olunca.
Don't touch the star.
Yani ben biraz kötü oynuyorum sanki. Abi beni bırakacak mısın Jesse? Siz birbirinize dalın aynen. Acaba Rosa... Ha, aynen ya. Rosa Edgar vs'sine Edgar alır. Ultili tabii Rosa alabilir. Ya vuracağım mı? Abi ciddi misin ya? Ay, adam orada yerde duruyor. Vay. Ne haber? Of, bir sürü yük var. Ben size onları helal eder miyim? Hayır. Güzel. Bitti. Bir tur daha girelim. Sonra büyük kutuyu açıp videoyu bitireceğim. Yarın da zaten Edgar videosu gelir. Büyük bir ihtimalle. 10-15 rütbe yaparım ben Edgar'ı bugün. Kasarım. Ve yarın da tanıtımı gelir abi dediğim gibi. Nasıl vuruyor işte, özellikleri, nasıl taktikler yapabilirsiniz hepsini anlatacağım. Bu bir ön bakış videosu gibi bir şey olsun yani Edgar'a. Yani öyle farz edin. Yarın bilgilendirme videosu zaten atacağım. Ya o yükü almasaydım keşke ya. Ama hadi bak vur, vs atacağız ya. Aynen abi, ultili bile Edgar alıyormuş diyecektim de ben 6 yüküm. <laughs> Biraz adilsizlik oldu sanki. O yüzden tam bilmiyorum. Ulti çok kör attım ya. Keşke aksesuar olsaydı. Aksesuarla çok daha güçlü Edgar abi. Sen buradasın abi, gel işte. <laughs> Ya sen şaka mısın ya? Yine çok kötü attım ultiyi.
Evet abi. Hadi bakalım. Büyük kutumuzu da açacağız.
Woo!
Allah, bundan karakter gelirse hesabı içinizden birine vereceğim bak. 100 abone olalım. Açtım abi. Oh tamam, güzel, 59 altın bir şey vermiyor. Tamam, korktum bir an. <laughs> Hesabı size vereceğim diye. Şaka yaptım. Tabi ileride belki öyle bir durum da olabilir. Burada bakalım. Kimse yokmuş. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videomuz bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.